Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben bomba gibiyim. Evet, bugün bildiğiniz gibi o malum gün e, ay tutulması oldu. İnşallah hepimize e, hayırlara vesile olur. Bu son birkaç gündür de zaten gölgelenmeler yüzünden bazı insanlar gergin, bazıları üzgün, bazıları kırgın. Hepimiz bir şekilde sınanıyoruz. Umarım güzel şeyler olur, güzel şeyler yaşarız. Şimdi e, aklımdaki kişiyle bir ilişkim olsaydı nasıl olurdu? Bugün e, az önce hem TikTok'a hem Instagram'a çok kısa da olsa bir video yapmaya çalıştım. Bir danışanım sordu. Dedi ki, e, Melike Hanım neden böyle bir video yapmıyorsunuz? Merak ediyorum açıkçası dedi. Ve benim gibi de merak eden insanlar mutlaka vardır dedi. Biz özel danışanımla e, özel seansta <laughs> buna baktık. Bir de kolektif adına bakalım. Böyle bir on on beş dakikalık bir video yapalım. Bu arada e, videolarımı beğenin, e, abone olun, büyüyelim, işte hepimiz beraber şifalanalım ki güzel şeyler olsun. Hadi bakalım, şöyle bir enerjileri alayım her ne kadar e, şu an haberiniz olmasa da bu videoyu çektiğimden. O tuşa bastığınız an o enerji sizi ve beni bulacaktır diyorum. Şimdiden beğendiğiniz, abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Aklımdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle bir ilişkimiz olsaydı nasıl olurdu? Hadi bakalım. Arzulu, tutkulu, coşkulu bir ilişki olurmuş. Neden? Çünkü ikinci çakra geldi. Diyor ki burada bir ilişkimiz nasıl olurdu dediğimde, her ne kadar şu an bağlı bağımlı olduğunuz durumlar olsa da, çünkü burada kartınızdaki deste sonu kartımız bağımlılık kartı geldi. Buradaki bağımlılık, hadi bu bugünkü e, açılımımız olsun, açılımımızın baş konusu olsun. Buradaki bağımlılık ve bağlılık kartın şu, aslında şunu söylüyor. Birbirinize çok şefkatli olacağınız, bağlı bağımlı olacak derecede birbirinize düşkün olacağınız, hatta belki de bağımlılık çalıştıracağınız bir ilişki olacağını ve birbirinize değer vereceğinizi, çok arzulu ve tutkulu olacağınızı, aranızda değişik bir çekimin olduğunu ve bu çekim yüzünden de birbirinizi hissettiğinizi, hissedeceğinizi ve aranızda müthiş bir denge olacağını söyledi enerji kartları. Birbirinizi her ne kadar anlamaya çalışsanız da şu an bir türlü anlayamıyorsunuz muhtemel ki. Ve birbirinizi anlamak için gerçekten özverili olacağınız bir durum olacağınızı söylüyor. Bir bakalım. Başka.
Nasıl olurdu? Bir ilişkiniz olsaydı aklınızdaki kişiyle nasıl bir ilişkiniz olurdu? Biraz ürkek, korkak bir ilişkiniz olurdu. Neden? Çünkü muhtemelen aklınızdaki kişi belki işi, belki konumu, belki durumu e, yüzünden biraz yoğun, e, biraz da maddesel e, karşı taraf. Parayı seviyor olabilir, gücü seviyor olabilir veya bir aile şirketi olmuş olabilir veya bir durumu, bir konumu e, olmasa bile sözü geçen birisi. Eğer bu işsizlik durumuysa da ailede sözü geçen birileri olduğu için biraz burada pasif kalacağı size. Önceliklerinin işi, gücü, durumu, konumu olacağı için ve yoğunluğu olduğu için etrafı kalabalık ve bir e, potansiyeli olan birisi çünkü bu. Ve diyor ki bu kadar yoğunluğun arasında ilişki nasıl olacak? Hani hep yüküm ağır, yüküm ağır dediği bir durum var ya. Aslında bu yükü ağır olmasına rağmen bir dengeye getirebilirmişsiniz. Ve e, bu dengeye getirme durumu oturulup düşünüldüğünde, bir ara yol bulunduğunda, gerçekten bu ilişkiye canla başla sarıldığınızda, her iki tarafın da biraz verici hale geldiğinde kesinlikle böyle birbirinize e, küçük hediyeler veren, küçük şeylerden mutlu olan, e, arada hep somut bir şeylerle bir alışveriş olduğu, yani buradaki somut şeyler hani elle tutulabilir, e, birbirinizi mutlu etmek için e, olan bir şeyler diyor. Vallahi ne güzel bir ilişkimiz olacakmıştı. <laughs> Bakalım. Bir ilişkimiz olsaydı aklımızdaki kişiyle nasıl olurdu? Karşınızdaki kişi aslında e, özbenliğinize saygı gösteren birisi. Her ne kadar arada ne kadar sıkıntı olsa da bir ilişki başlayamayanlar ya da o ilişkinin içerisinde tam bir ilişkiye oturamayanlar için bu video. Diyor ki, e, evet bir aile ola-, olabilirdik. Evet ben bu yoğunluktan artık kaçmak istediğimde seninle tamamlanmak, e, istediğim bir duyguya gelebilirdim. Kesinlikle seni hayal ediyorum diyor. Ve bu hayallerimin içerisinde sen varsın. Seninle beraber bir dengeye gelmenin, o kafa karışıklığı gittikten sonra seninle beraber o dengeye gelip tamamlanmanın ve seni kaybetmemenin bir hazzını yaşardım diyor. Yani burada aslında sizinle güçlü bir şey yaptığında demek ki o masaya elini vurup evet artık sen hayatımdasın ya da evet artık ben senin hayatındayım ve, e, ben senin arkanda duracağım dediğinde aslında sizin de kimseye ihtiyacınız olmadan ayakta durduğunuz ve bunu kabul eden, bunu kabule geçen, aslında sizin hayatınız için de bir şeyler yapan, yapmak isteyen bir ilişkiniz olacakmıştı karşı tarafla. Bir bakalım. Nasıl bir ilişki olacaktı?
Ailesi, işi, reddetmesi gereken bir şeyler varsa eğer, bunlara bir çözüm bulacağını, bir son vereceğini, e, her ne olursa olsun aranızda bir küslük, kin, inatçılık durumu varsa bunları bitireceğini e, ve e, net kararlar, hani o veremedikleri net kararlar var ya, net kararlar verebileceği bir ilişkiniz olacakmış. Aslında e, bunlar zor şeyler değil ama o kadar gözünde büyütmüş ki demek ki olabiliyormuş. Yani şu durumda hem aile olabiliyorsunuz, hem tamamlanabiliyorsunuz, hem hayallerinizi küçük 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 adımlarla birbirinizi kaybetmeden yapabiliyorsunuz. Hem de buradaki ölüm kartıyla aile, iş durumu, konum durumu ya da artık nasıl bir durumu varsa ölüm kartıyla beraber aslında bir şeyleri de arasını bulup evet bir şeyleri bitirip yeniden bir şeylere başlama durumu da olabiliyormuş aklınızdaki kişiyle. Peki başka bir şey soralım şu an. Peki ne diyelim? Ee, ailesiyle nasıl olurdu mesela aranız? Bir ona bakalım. Ailesi sizi nasıl görürdü eğer bir ilişkiniz olsaydı? Bu dengeyi kurabilecek miydi? Dediğimde şu an diyor ki çok değer verileceğini, o orta yolu bulacağını, sizin zaten ayaklarının üstünde duran, kimseye ihtiyacı olmayan, her ne kadar böyle bağlı bağımlı olduğunuz durumlar olsa da maske takmadan cesurca bir şeyler yaptığınız için biraz iletişim kopuk olurdu. Ama daha sonra o iletişimde artık net bir karar verildikten sonra, yani bu ilişkinin arkasında durulduktan sonra, evet, bir barışma olur. Bu bağlı bağımlılık, bu maske durumları artık ortadan kalkar ve bir şeyler düzelirdi. Geçmişten gelen olaylar artık düzelirdi. Bu istememezlik oturulup konuşulduğunda bir kutlama olurdu diyor. Yani bunlar zor şeyler değiller, yine söylüyorum. Ama demek ki olduğunda da güzel şeyler olacakmış diyelim. Peki şu an düşündüğünde sizi nasıl düşünüyor? Net. O nasıl düşünüyor sizi? Sizle bir ilişkisi e, olmasa, e, şu an yanınızda değilse, ex partnerse, şu an sizi nasıl düşünüyor? Nasıl görüyor? Bir bakalım. Aklımdaki kişi beni şu an nasıl görüyorsun? Bir gel bakayım buraya.
Diyor ki sevgi doludur şimdi yine. Etrafınızda insanların olduğunu, herkesin sizi sevdiğini, yalnız olmadığınızı, aslında ona ihtiyacınızın olmadığını düşünüyormuş şu an. İletişim kopuk ama bir şey yapamıyorum. Tamamlanmak için bir şeyler yapmam lazım. Ama şu an hiçbir şekilde gidemiyorum. Bir olmam, birlik olmak istiyorum. Ama vazgeçmem gereken şeyler var. Onlardan da vazgeçecek gücü bulamıyorum şu an diyor. Bir bakalım. Böyle ara bir açılım yaptım. Hani böyle farklı farklı böyle birkaç soru sorayım diye. Diyor ki somut bir şeyle gitmek istiyorum, barışmak istiyorum. Bir mahkeme kartıyla beraber kimilerinin mahkemesi olabilir, kimileri boşanıyordur, kiminin nafakası vardır, kiminin kendi hayatıyla alakalı iş mahkemesi vardır, ne bileyim bir miras mahkemesi vardır, belki başka bir e, sebeple olan mahkemesi vardır. Kimileri onunla onun e, yüzünden bir şey yapamadığını, bir hareket edemediğini, size gelemediğini, çünkü bir şeylerin netleşmediğini söylüyor. Kimi de diyor ki evet ben oturdum düşündüm çünkü bir muhakeme etme durumu. Ben artık oturup düşündüğüm zaman da bir şeyleri de artık insanlar duysun istiyorum. Artık bir karar vermek istiyorum. Çünkü bakın burada mahkeme kartında görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir durum var. Burada ağzında bir borazan olan birisi var ve o borazanı öttürdüğünde bakın burada ölüler diriliyor. İnsanları ayağa kaldırıyor. Yani bir şeyleri duyuruyor bu mahkeme kartıyla muhakeme ettiğinde ve bir şeyleri ustaca yapmak istiyor şu anki enerjisinde. Diyor ki aslında ben şu an bir şey yapamıyorum ama o yapacak gücü bulduğumda da artık ben bir dışarı çıkmak, insanlara bunu göstermek, insanlara bunu duyurmak, artık net bir keskin bir karar vermek istiyorum diyor. Bazen bu mahkeme bir yol olabiliyor, bazen ülkeler arası bir durum olabiliyor. Yanınıza gelmek, yanınızdan işte yerleşmek, e, belki e, artık o aileyle tanıtmak, e, tanışmak, tanıştırmak. Yani artık bir göstermek. Hani o kaçak oynamamak. İlişkiyi artık evet artık bu bende, ben bu ilişkinin içerisindeyim demek. Ve diyor ki tamamlanma yapacağım. Şu an bir değiliz, birlikte değiliz. Ama ben bir şey yaptığımda artık ustaca yapmak istiyorum. Ben bir şey yaptığımda artık yarı yolda kalmadığımı hissetmek istiyorum ve yarı yolda da bırakmak istemiyorum diyor. Çünkü burada bir imparatoriçe kartıyla beraber de sizin de onun kaderiniz olduğuna inandığını söylüyor. Geçmişten gelen ilişkiler olabilir bu videoyu izleyenler. Yani uzun ilişkiler, işte bir yılın üstünde, iki yılın üstünde olan e, ilişkiler de olabilir. Veya geçmişten çocukluk arkadaşı olanlar da vardır.
Veya ortak çocuğunuz olan vardır. Hiçbiri değilse sizi çok özlediğini söyleyen, çünkü burada bir kupa altılısı geldi. Sizi çok özlediğini, artık gerçekten sizinle birlikte bir şeyler olmasını istediğini söyleyen bir kartlar açılıyor şu an. Bir bakalım. Çok kıskananınız varsa eğer aranızda artık kıskanmayacağım tövbe diyor. Ee, şu an arada hiç iletişim olmayanlar varsa stalkluyor şu an. Aşırı da kıskançlık çalıştırıyor. Şimdi, şimdi burada kolektif ikiye ayrıldığı için bir taraftan diyor ki artık maske takmayacağım. Artık eğer çok kıskanıyorsa işte bu kıskançlıklar yüzünden artık bunaltmayacağım. Ben de artık abarttım dediği, bunun da fark ettiği siz gittikten sonra ya da sizinle olmayan bir şeyler e, yüzünden çok üzüldüğünü, geceleri bakın uyumuyor şu an. Kılıçların hepsi böyle aklındaki kılıçlar. Depresyona girmiş yani şu an, üzgünüm. Ve diyor ki e, biliyorum ben çok üstüne gittim ama artık bu durumumu da bitirmek istiyorum. Bu maskeyi de artık çıkartmak istiyorum. Ben de rahatlamak istiyorum. Adaletli bir şeyler yapmak istiyorum. Ama korkuyorum diyor. Çünkü artık kabul etmeyeceğinizden korkuyor. Artık ortadaki bir agresiflikten korkuyor. Bugüne kadar veremediği kararlar yüzünden sizin ondan yüzünüzü döndüğünü düşünüyor ya da dönmek üzeresiniz. Arada üçlü ilişkileri olan, üçlü durumları olan, bu üçlü ilişki de olabilir. Üçlü durum, ailesi, işi, konumu, durumu, artık işte arkadaşı, kuzeni, her neyse bu da olabilir. Ve diyor ki ben güçlü bir şey yapmak istiyorum. Burada hava burç, burçları ve ateş burçları çok yüksek. Tabii ki olmak zorunda değilsiniz ama haritanızda bir yerde bir ağırlık da olabilir. Ama burada genelde baktığımda hep hava ve e, ateş burçları var. İşte Koç, Aslan, Yay, e, İkizler, Kova, Terazi. E, ağırlık burada ki e, burada işte su grupları, su elementleri de var ama ağırlık öyle. Adaletli bir şey yapmak istiyorum, aşığım, net bir karar vermek istiyorum. Ve ben bu net kararı verirken e, artık ona bunun bir şeyleri göstermek istiyorum diyor. Yani bir şeylere size ispata girmiş. Ama diyemiyor ki ben sana bunu yapıyorum. Hani göstere göstere yapıyorum da diyemiyor. Hani o tükürdüğünü yalayamama durumu vardı ya bizim diğer videolarda. Şu an o durumdayım. Güç topluyorum. Bir şekilde dengeye gelmeye çalışıyorum. Kendimi yalnız hissediyorum.
Belki de hayatında hiç kendini bu kadar yalnız hissetmemiştir, emin olun. Ve o dibi görüyor şu an. Bırakın o dibi görmesine izin verin. Çünkü bu dibi gördükten sonra artık hayatınızda bir şeyler yapacak. O dibi gördükten sonra sizin o değerini anlay-, değerinizi anlayacak. O dibi gördükten sonra artık evet diyecek, hayatımın kadını ya da hayatımın adamı, ben bu kadınla ya da ben bu adamla olayım diyecek. Çünkü burada bir taşınma, burada bir duruma bakma, artık bir bir yerden gönüllü olarak gitme, bir şeyler var. Hani artık diyor ki ben evet artık ben buradan gitmeliyim. Bu hikayenin içerisinde artık demek ki benim bu buradan gitmem lazım ya da benim bir şey yapmam lazım. Gönüllü olarak benim bırakmam lazım. Çünkü artık burada beni zorlayan şeyler var. Benim artık bir sorumluluk almam ve bu sorumluluk alma durumunda da artık bir eylem yapmam gerekiyor. Güçlü bir eylem olmalı ki orada beni bekleyen donanımlı, duygusal bir kadın var. Bakın, onu çok seviyorum ama biliyorum ki o da beni çok seviyor dediği bir durum var. Şöyle de bir e, kartlarda baktığım zaman sizin hayatınızda bir başkasının olduğunu düşünüyor şu an. Zannediyor ki eğer ex partnerse oho gitmiştir zaten peşinde kimler vardı. Ya da gitmiştir artık bana ceza veriyor. Belki artık hayatını kur e, dediyse ya da ben işte bir şekilde senin hayatında değilim, ben artık gitmek istiyorum. İşte ben evlendim, ben nişanlandım veya işte ben hayatıma birilerini aldım falan dediyse size, ki oluyor öyle hikayeler. Ya da işte ben seni istemiyorum dediyse, şu an diyor ki her ne kadar rahat görünsem de gerçekten buradaki kıskançlık kartı bu yüzden atmış. Çünkü ben o sorumluluğu alamadım. Diğer versiyonda yani peşinde gelenler ya da işte e, hayatımda olmak isteyenler, güçlü insanlar, ya onlarla bir şeye başladıysa, ya onlarla bir hayat kurmak hala istiyorsa, ya onlarla bir yola çıkarsa deyip size gelip gelmemekte çok fazla kararsızlık çalıştırdığı, yeniden başlamak için de şu an stratejiler düşündüğü ama kendine de çok güvendiği bir durum var. Şu an diyor ki ben gidersem de alırım. Uzun bir vadeyle bu kadın benim kadınım ve ben onu başkasına vermeyeceğim ya da bu adam benim hayatımdaki adam, ben onun başkasına vermeyeceğim deme durumuna artık gelmiş. Tek sorun ne? Ne yapacağını bilmiyor. Haydi buyur buradan yak. Ne yapacağız şimdi? Benim yüzümden oldu. Benim bir adım atmam lazım ama nasıl adım atacağımı bilmiyorum. Hem gidip arzulu, tutkulu, coşkulu onu çok istediğimi göstermem lazım. Sağlam bir karar vermem lazım. Hem gidip duygusal bir şekilde bir şeyler yapmam lazım. Ama ben nasıl gideceğimi bilmiyorum. Yani ona arzularımla mı gideyim yoksa duygularımla mı gideyim? Ona nasıl göstereyim? Ne göstereyim? Nasıl yapayım bilmiyorum. Ve bu konuda da basiretsiz kaldım. Elim kolum bağlandı e, diyen bir durum var. Çok düşünüyor. Hele ki yalan söyleyip aldattıysa. Buradaki yalanı ben böyle hani çok böyle kötü bir yalan olarak görmedim. Az önce söylediğim gibi seni istemiyorum demiştir. Gidip başkasıyla evleniyorum demiştir. Hayatıma birisini alacağım demiştir. Ailem seni istemiyor, ben de istemiyorum artık demiştir. Artık durum her neyse. Buradaki yalan böyle bir şey. Hani ben zora geldim, bu yüzden de kaçtım. Yalanı bu. Ee, ama bir aldatma durumu varsa bu yüzden de bir eli kolu bağlı olduğunu, bu yüzden çok düşündüğünü, bu yüzden sizin gittiğinizi ve kılıç çektiğinizi düşünüyor. Bu yüzden de aşırı korkuları var. Eğer ki bir aldatma durumu yoksa bu durum sizin için daha kolay olacak. Daha kolay, kısa bir zaman içerisinde birlikte olacaksınız. Kısa bir zaman içerisinde gelecek ki burada siz evet bekliyorsunuz ama artık hani sizde de bir hareket başlamış. Ama bir aldatma durumu varsa da biraz daha süreç uzun. Çünkü işin içinden nasıl çıkacağını bilmediği için de artık biraz daha düşüneceğini, çünkü artık yanlış yapma lüksünün olmadığını, bu yüzden de iyi düşünmesi gerektiğini söyledi kartlar. Bugün de böyle oldu. <laughs> Abone olalım, likelayalım, alma verme dengemiz olsun. Özel danışmanlık istiyorsanız Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Artık Instagram'da da böyle, e, canlı yayınlar yapmaya başlayacağım. Günün sözü, günün kartı. Biraz Instagram'ı da boş bıraktım bu ara. Tıpkı YouTube'da olduğu gibi çok fazla ara vermeye başladım. Ama artık yavaş yavaş aktifleşiyorum. Şimdi bu arada bir bakalım. Aklınızdaki kişi şu an kalben sizin yanınızda olsaydı ne söylerdi? Bilmiyorum diyor. Bakın bilmiyor. Konu üzerinde düşünsem de henüz çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi de erteledim. Ne dedim size? İşin içinden nasıl çıkacağını bilmiyor. Bir on dokuz gün, yirmi gün daha böyle gider. Dünkü zaten e, videoda, eril dişil videosunda da öyle. yirmi gün daha bir şey bilmeyecek demiştim. Dönüp dinlerseniz orada da görürsünüz. Dinleyenler de zaten biliyordur. Çünkü daha yirmi gün daha bir kendi bir bocaladığı bir durum içerisinde olacak. Peki başka kalpten ne diyorsun? Senden çocuğum olsun. Ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir dedi. Dur. Hadi hepinizin adına sorayım. Kendi adıma da sorayım. Beni seviyor musun? Galiba sana aşık oluyorum. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım dedi. Hadi bakalım, bir beş geldi. Beş gün, beş saat. Beş hafta değildir ya. Değildir artık, olmasın ya. Vallahi artık. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.